Sonsuz Oyun kanalının yepyeni videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün P U B G oynuyoruz ve yanımda yine kardeşim var. Hızlı bir şekilde Gökatası'na doğru atlıyoruz arkadaşlar. Siz de video, videonun başındayken like atıp abone olup bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Biz hızlı bir şekilde kardeşimle birlikte Gökatası'na doğru inişimizi gerçekleştirdik. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Lütfen unutmayalım. on yedi kişiyiz, vay be. İlk önce şurada bir lootumuzu sağlam bir şekilde yapalım. Ardından killere dönelim arkadaşlar. En mantıklısı o. Kill bulmadan avlanmak iste... Aman loot yapmadan avlanmak istemiyorum. Kardeşim orada direkt attı killleri. Tabii onun görüş açısı daha iyi. Benim açım burada pek fazla yok. Yanlış atladık. Neyse şöyle karşıya doğru atlayalım. Esselamun aleyküm. Bakalım şöyle önlere doğru kat edelim bir. Esselamun aleyküm gençler. Burada güzel güzel sıkıyorsunuz. Kime sıkıyorsunuz siz? Altında bir ayak sesi var. Scar'la geçelim. Kardeşimmiş. O buraya kadar hangi geldi ya? Önümdeki adam gördüm. Baya güzel değdin ya. Başlayalım direkt üstüne. Gördüm seni. Merhaba. Bay bay. Tamam, son iki kişi karşımızda. M dört mü? Oo, severim. M dört sevilir. Uzi'yi değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Drop'u eğer alırsak, yani Cin'in loot'unu alabilirsek Uzi'yi bırakırız direkt. Adamlar kardeşimin yanında. Ben de ufaktan onun yanına doğru geldim. Aldı bir.
İkincisi nerede bunun? Vaktimiz az kaldı ya. Hızlı bir şey, hızlı bir şekilde son adamı bulup loot almamız lazım. Tabii o adam bize kendini gösterme olsa ayrı bir şey. Biraz önce sıkıyordu ama. Ben vallahi ortaya açacağım. Gördüm seni. Bay bay. Çok güzel. Cin çağıralım. Ardından canımızı basarız. Şurada gerekli gereksiz ne varsa atalım hepsini. Ne verdi? Groza'yı alabilirim. Kardeşim aldı ya. P doksan mermiler nerede? Onu kardeşim kullansın. dört x kalsın. Biz P doksan kullanalım. Yapacak bir şey yok. Yani kardeşim olmasa ben alacaktım da Groza'yı. Biliyorsunuz Groza'nın kostümü var bizde. Neyse yapacak bir şey yok. Belki aşağıdan buluruz. Hızlı bir şekilde aşağı inelim. Şu öldürdüğümüz adamın da lootuna bakalım. Gerçi oyun, oyun da bizi otomatikman aşağıya atacaktı şimdi. Sıkma gülü, sıkma gülü. Tamam, iyi, güzel. Tamam, oyun kendisi otomatikman aşağıya bıraktı. E iyi, tamam, okey. Oo, tam da dropların üstüne düştük. Tam da dropların üstüne düştük, çok güzel oldu. Orada adam var bir tane, gördüm. Tam da önümüzde de adam var bir tane, onu da gördüm. Bir gitti. İki de gitti. Hemen kendini çektim. Birisi daha vardı, o nerede? Neyse, önemli değil, şu an lootuna bir bakacağım. M dört yükseltmesi alabiliriz aslında ama şimdilik şu seslere bir dönmem lazım. Molotoflar falan da geliyor üstümüze. Ufaktan geri çıkalım. Şurada alanda bir tane adam vardı etkinlik alanında. Ona doğru bir bakacağım. Görebilirsem gördüm. Biraz önce ne güzel göstermiştin ya. Neyse şu lootlara bir bakalım. Gö- Gösterirse diyecektim, gösterdi. Nereden yiyorum ben? Haydi. Sağlı sollu araya alındık.
Help!
Ya. Bota gittik ya. Bota gittik ya.
Son saniye bota gittik ya. Neyse önemli değil, buraya geri geleceğim nasıl olsa. Kardeşim orada beni nasıl bıraktı ben onu şaşırdım. Neyse yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Oraya hızlı bir şekilde gideceğiz. Lootumuzu geri alacağız. Killerimizi de alacağız. Siz yeter ki like atıp abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Burası bizde. Burası bizde. Rahat olun, emin olun. Orada iki arada bir arada sıkıştık. Sıkışmasak daha güzel bir video çıkabilirdi tabi. Ama sıkıntı yok, hala daha güzel bir video çıkma imkanı var. Esselamun aleyküm. Kardeşim halletti.
Help!
Nereden yedi? Gördüm seni. Bir gitti. Kendi lootum daha önemli. Şurada benim bir tane lootum vardı. Bu benim loot değil. Hayır. Hayır ya. Kardeşim buraya geliyor. Kardeşim buraya geliyor. Saçmalık. Tamamıyla saçmalık. Kardeşim yetişebilirse çok güzel olacak. Çekti. Geldik yine öldük. Bir kilim, iki kilimizi aldık.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Please recall me.
Kardeşim o da kaldırabilirse artık. Bakalım arkadaşlar, kaldırılabilirsek videoya devam ederiz. Kaldırılamazsak videoyu kapatırım. Ben şurada videoyu bir durdurayım. Evet arkadaşlar. Kardeşimiz tarafından kaldırıldık. Ve şu anda gidip lootumuzu geri alacağız. Burada bayağı ölümler kalımlar oldu. Hızlı bir şekilde lootumu alıp çıkmam lazım. Çünkü canımız gidiyor. O biraz sıkıntı. Şuraya baksanıza ya. Ne, öl ne ölüm kalım oldu be. Şu kardeşimin kendi lootu olması lazım. Groza'sı da vardı. İyi tamam güzel valla altı x önemli değil şu anda, altı x atalım da. Şu anda önemli olan benim için loot. Ha halıyı alalım valla. Gerçi halımız varmış.
I got supplies.
Holo yerine üç x'e geçelim. Aynen. Mermimizi de alalım. Bomba filan lazım. Çantada yer yok. Allah Allah. Üçüncü seviye çantada yer yok. Şöyle bir meskitimizi basalım. Şunu atalım. Bunu da atalım. Bunu da atalım. Tamam çok güzel. Şunlara da ufaktan bir bakacağım. M yirmi dört varmış. M yirmi dörde geçmeyeceğim. Groza M dört şu anda güzeldir. Vallahi meskit varsa şu anda meskit çok iyi gider. M yirmi dörde dediğim gibi geçmeyeceğim. Halıya binelim, şuradan tüyelim.
Kardeşim de önde kill alıyor.
Help!
Hadi kill alıyor dedik, adamı öldürdüler ya. Çektiler de direkt. Kaldırması var mı? Kaldırması da yok. Kaldırması olsa çok güzeldi ya. Canımızı basamıyoruz. Alana yetişebilir miyiz? Büyük bir ihtimalle yetişiriz. Sargı bezimiz de yok. Değiştir diyelim. Şöyle yükselelim. Hızlıca alanın içine doğru gidelim. Alanın içinde canımı basalım. Şu konum sanki güzel gibi. Şurada değiştir diyelim. Şu konumda bir canımızı basalım. Ardından son karşımızda üç kişi. Son üç kişi karşımızda. Sargı bezini biz kendimiz atmıştık biraz önce. Vallahi lazım oldu. Neyse önemli değil. dört kişi takalım, üç kişi satalım. Mermiye falan ihtiyacımız yok şu anda. Önemli olan sağlık malzemesi şu anlık. Bir tane daha kit alalım diyecektim. Kite yerimiz yokmuş. A K M var, A K M'ye geçmeyeceğiz. Groza'mız daha iyi şu anda. Şu ki, şu kiti alacağım. Yerimiz vardır herhalde ya. Heh tamam. Şuradan tekrar alanımıza binelim. Ardından ceyitleyelim. Hadi bakalım. Güzel bir video olma yolunda ilerliyoruz arkadaşlar. Yani kilimiz beş. Yapacak bir şey yok. Çok fazla öldük kalktık öldük kalktık. Derken siz nerede sıkıyorsunuz öyle? O güzel mermiler nereden geldi öyle? Şu konumda duralım. Arkamızdan da bizim yerimizi görenler var. Şunu depola diyelim. Şimdi sen orada yatıyor musun öyle? Yok. Seni gördüm. Tamam kardeş, okey, sen de beni gördün. Ama ben daha fazla tutuldum. Neden oldu o? Hala daha yemeğe devam ediyorsun. Ama bir yerden sonra düşmelisin artık yani. Böyle ye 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 ölme, ye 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 ölme. Nereye kadar ya? Bay bay. Alan dışı kaldık bunun yüzünden ya. Son karşımızda biz. Halıya bineceğim. Direkt değiştir diyelim. Seni gördüm.
Hangi konumda dursam seninle daha iyi patlarım. Oo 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 adam sağlam sıkıyor. Şunu depola diyelim. Molotofumuz var mı? Molotofumuz yok. Bir tane bombamız var. Sallayalım onu da. Tam ağzına layık birader. Hadi. İşte bu kadar be. Efsane bir win. yedi kille. Killimiz biraz olsa da winimiz çok güzel.
We are number one.
Efsane bir maçtı arkadaşlar. Dilerseniz bir maç daha atmak istiyorum bu güzel maçın üzerine. Dilerseniz öteki maça geçelim. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde ikinci maçımıza geçtik. Yanımda tekrardan kardeşim var. Dedi ikinci, ikinci maçta da ben olacağım. Dedim tamam ol. Ama bu oyunun bana artık bir silah vermesi lazım. Yoksa ben bu adamdan keklik olacağım. Allah Allah. Heh tamam. Hiç olmazsa bir silah. Vallahi Victor bile tamam edeceğiz olduk. Yapacak bir şey yok. Bizi bu oyun bu hale getirdi. Arkamdan hemen sıkanlar var. Ufaktan bir göz bakacağım. Gördüm seni. Bay bay. İçeride de bunun arkadaşı var. Kardeşimin arkasında da sıkanlar var. Vallahi kardeşimi büyük araya aldılar. Demiştim. Çekti. Bay bay. Seni de hemen kendini çekelim. Nadir ya. Ekran bir anda kaydı arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. İki Victor'le de en fazla olacağı buydu yani. İki kill'le çıktık oradan. Kardeşimin intikamını aldım diye düşünmekteyim hiç olmazsa. Bu yönden rahatım yani. Şöyle o kardeşime büyük arayı almışlar. Şu adamın önüne doğru atladık gibi oldu biraz ama. Öldü diye bıraktım valla. Burası neymiş böyle ya? Hayır. Kardeşim halletti, helal olsun. Sana geldim gülüm. Sana geldim. Sen bittin.
Bay bay. Vallahi mermi falan da kalmadı. Hızlı bir şekilde şunun lootuna çekeceğim. Kardeşimle birlikte ben daha burada çok şey başardım. Şurada koşturan bir adam var ama şu anda ona odaklanamam. Daha bunun içerisi dolu olabilir bence. Büyük bir ihtimalle doludur. Kardeşim hala daha kill almaya devam ediyor çünkü. Esselamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz siz? Gördüm seni. Osman burası dolu, gel buraya. Bay bay. A K'ye geçelim. Tamam, burası artık bizde. Bunun hakimiyeti bu saatten sonra bizden sorulur. Çok güzel be. altı kill'deyiz arkadaşlar. Bir tane adam. Oo. Arkalarına dolaşacağım. Esselamun aleyküm. Bu büyük ihtimalle şurada biraz önce gördüğüm yolda koşan adam arkadaşlar. Daha arkamdan hala da sesler var. Şu killleri çekelim. Hızlı bir şekilde yolumuza devam edelim. Kardeşim halletti. Şunu da lootuna ufaktan bir bakalım. İçeri girelim arkadaşlar. Daha içeride lootumuz bol. sekiz kill'deyiz. Benim canım yine azaldı ya. Bu canı ben ne zaman toparlayacağım acaba? Kardeşim direkt kill'e koştu ellam. Vallahi ben şu anda hemen kill'e koşabilecek bir potansiyelde değilim. Bu M P'ye geçip olabiliriz. O potansiyele gelebiliriz arkadaşlar. Benim kardeşim orada kimse yalnız başına savaş açamaz. Burada ben varım. Kardeşim zaten kendi başına bile hallediyor ya. Helal olsun. Gözüm kör oldu. Öyle. Kill'ini biraz kötü çaldım ama yapacak bir şey yok artık, hakkını helal etsin. Şuraya hemen geldim. Şundan lootlarına bir bakalım. Daha benim çanta birinci seviyeymiş ya. Allah Allah. Allah Allah. Ne kadar bu? Tamam, kitimizi mitimizi aldık. Şu anda güzeliz. Kitimizi basalım. Enerji içeceğimizi içelim. Son karşımızda on yedi kişi. Kardeşim direkt rushladı valla. Derken arkadan yiyorum. Nasıl ya? Kapatamadım bir türlü. Kardeşim bana dönecektir. Adam uzakta zaten. Kardeşim beni tutar diye düşünmekteyim şahsen ben.
Osman gelsen gelirsin valla. İyi oğlum ya. Osman hızlanman lazım. Osman. Sesimi duyuramıyorum ki arkadaş. Videodayım diyorum. Yardım et diyorum.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Please recall me.
Gelse gelir vallahi var ya. Neyse artık. Kaldırmasını bekleyeceğiz arkadaşlar tekrardan. Yapacak bir şey yok. Gelse gelirdi. Önemli değil. Ben kaldırmasını bekleyeyim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kardeşim kaldırır diye düşünmekteydim. Kardeşim de vefat etti. Ben de vefat ettim. Şöyle bir son skora bir bakalım. Biraz önceki maç kadar olmasa da sekiz leş bir asistimiz var. Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Böyle olması gerekiyormuş. Artımızı aldık zaten. Gerisi önemli değil. Bu, ben burada videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Sizler de like atıp abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.